Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün altı Ocak iki bin yirmi bir günlerden çarşamba, saatlerimiz on beş on biri gösteriyor. Hepinize yeni günde, yeni senede ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün, bol kazançlı bir yıl temenni ederim. Umarım yeni senede her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni senede sağlıklı, huzurlu ve mutlu oluruz. Koronavirüssüz çok güzel bir yıl, çok güzel bir sene temenni ederim. Arkadaşlar altı Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günü biliyorsunuz Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak bir e, sekiz koşuluk bir program vardı. Burada bir altılı ganyan analizimizi paylaşmıştık sizlerle. Sıra geldi akşam yarışlarına. Akşam İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk güzel bir program mevcut. Burada da bir altılı ganyan analizimiz olacak. Öncelikle bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek vermelerini, özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletir, kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımızdan destek bekliyoruz. Arkadaşlar tam üç yıldır, üç sene doldu, dördüncü seneye giriyorum. YouTube'da sizlerle yağmur, çamur, yaz kış demeden sizlere analizlerimi paylaşıyorum. Tabi arada hastalandığım oldu, rahatsızlandığım oldu, doktora gittiğim günler oldu. Arada toplasanız bir on beş yirmi gün analiz verememişimdir. Biliyorsunuz bu dönemde bir yaklaşık iki ay önce kayınpederimi kaybettim. Yine yaklaşık iki, iki buçuk hafta önce canımdan çok sevdiğim dayımı kaybettik. Ee, onun için arkadaşlar bazı dönemlerde sizlere analiz veremedim ama genelde bu tip olaylar olmadığı takdirde her zaman sizlerin karşısında olmaya gayret gösterdim, özen gösterdim ve ücretsiz tahminlerime yine YouTube'dan devam edeceğim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ücretli bir WhatsApp grubu kurdum. Özellikle tahminlerimi izleyemeyen, vakti olmayan arkadaşlarımın ısrarıyla bu grubu açtım. Çok kalabalık bir grup değil arkadaşlar. on beş kişi civarı bir grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi şablon şeklinde atıyorum. Bu şablonda küçük altılı, normal altılı ve geniş altılı şablonum oluyor. Aynı zamanda her gün bir adet de misli altılı analizim oluyor. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz Ya buraya yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da okan güner t v at gmail nokta com adresine telefon numarası bilgisini mail olarak paylaşabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben altı Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba akşam yarışları İstanbul At Yarışları analizimle karşınızdayım. Arkadaşlar İstanbul'da sekiz koşuluk bir program var. Dolayısıyla altılı ganyan programın üçüncü koşusuyla start alacak. Altılı ganyanın ilk ayağı dört yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Arkadaşlar normal altılı ganyan analizimi vereceğim. Ardından ufak altılı oynayan arkadaşlarım için program sonunda ufak altılı ganyan analizlerimi, ardından yine misli altılı ganyan, ardından da yedili plase tahminlerimi paylaşacağım. Eğer e, yine bu analizimden sonra program sonunda izlerseniz sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Altılı Ganyan ilk ayağında sevgili yarışseverler özellikle son yarışında çok rahat gördüğüm, fazla sıkılmadan, zorlanmadan koştuğunu gördüğüm son alp temsilcisi yine anne tarafından A Karaca gibi bir safkanın torunu olan Sürgün Tayla'da kardeş olan, evet Sürgün Tayla'da ana baba bir kardeş olan sekiz numaralı Esen Nur. Bugün bu rakiplerinden bir adım önde görünüyor sevgili yarışseverler. Bu rakiplerini rahat geçecekmiş izlenimi veriyor. Yine son yarışında çok dikkat çeken bir isim vardı. altı numaralı Türk Soylu. Arkadaşlar altı numaralı Türk Soylu da özellikle sonlarda çok etkili ataklar yaptı. Çok kendinden emin kulelerle istekli bir şekilde yarışa saldırdı. sekiz numaralı Esen Nur'u bugün banko olarak tercih etmeyecek arkadaşlarıma İlk isim olarak altı numaralı Türk Soylu isimli safkanı tavsiye ederim. Yine form durumunu beğendiğim, bugün ilk defa sentetik piste çıkacak olan üç numaralı Deli Divane'de sürpriz arayan arkadaşlarımıza önereceğim isimdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programın dördüncü koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Burada da yine özellikle son yarışında dördüncülüğe girişteki ataklarını çok beğendiğim, ivmeli gelen o gün kısa vade yedi yarış Osman Atakol koşusunda koşuyordu. Evet arkadaşlar, altı numara P K B O isimli safkan gerçekten çok etkili geliyordu. Bugün birinciliğe güçlü safkan olarak görüyorum. Yine on bir numaralı Ergin Kağan bugün her ne kadar sürpriz çıkacak olsa da özellikle son yarışında sonlardaki aksiyonları gerçekten izlemeye değerdi. Bugün on bir numara Ergin Kağan'da ben Mert Ali Solmaz idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dokuz numaralı Regamor Gerçekten çok kaslı, çok güçlü bir safkan izlenimi veriyor. Aprove temsilcisi Manila torunu dokuz numara Recemaur'da benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Yine beş numaralı Ginger, dört numaralı Derin Diyar ve bir numaralı Golden Pass isimli, evet Golden Pass isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda sizlere önereceğim isimler olacaktır. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade altı mücadelesi olacak. Mehmet Akar koşusu seksen bin lira değerinde bir yarış. Ben burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle eşkalini, ciğerini ve e, sentetikteki mücadelesini çok beğendiğim bir isim. Sayın İzzet Aksoy'a ait Kanoko'nun temsilcisi. Evet arkadaşlar, Şahan Mardal'ın torunu yedi numaralı Magnum Opus. Evet arkadaşlar, bence bugün yedi numaralı Magnum Opus bu grubu rahat geçecek güç ve kapasiteye sahiptir. Bugün için Ahmet Çelik İdaresi'nde bu grupta ben günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla devam edecek. Burada da yine kaliteli safkan izlenimi veren eski jokeylerden Şinasi Gökçe'nin antrene ettiği Torok temsilcisi iki numaralı Koca Vezir. Son yarışında biliyorsunuz arkadaşlar sert grupta koştu. Kısa vade dokuz yarışta koştu. Bugün e, bu safkan e, Özcan Yıldırım idaresinde rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine beş numaralı Passion Runner. Evet arkadaşlar, Church Pictures'ın tayı beş numaralı Passion Runner da bugün Danyal Kaya idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine dört numaralı Silver Orbit ve üç numaralı Brother Line isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arapların bin beş yüz mesafe sentetik pistteki mücadelesi handikap on altı yarışta öncelikli ismim yine kaliteli safkan üç numaralı Orhun Kağan. Bugün tecrübeli jokeyi Şişmançılık İdaresi'nde piste çıkacak. Kayısbert temsilcisi Haber Batur torunu üç numaralı Orhun Kağan'ı bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine takibimdeki safkan Yelgeçen'in tayı bir numaralı Daloğlu. Bugün altmış üç kilo sikletine rağmen ben Gökhan Kocakaya idaresinde sonlarda bu yarışı alabileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Daloğlu'nda bugün ikinci şanslı safkan olarak öneriyorum. Yine altı numaralı Al Sancaklı. Safkan da uzun süredir takibimde. Esasen eşkal olarak çok güzel bir safkan ama bir türlü istenileni veremedi. Bugün elli dört buçuk kilo sikletiyle Müslüm Çelik idaresinde Yine bu rakiplerini avlayabilir. Dikkat diyerek üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. iki numaralı Altın Suyu ve dört numaralı Demir Yıldız daha sonra düşünülmesi gereken safkanlardır diyorum. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu, altılı Ganyan'ın son ayağı programın sekizinci koşusu olan dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Bu ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan, misli altılı ganyan ve sırasıyla yedili plase analizlerim olacak arkadaşlar. Öncelikle e, bu ayağın analizini yapacağım. Daha sonra ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Altılı ganyanın son ayağında ben yedi numaralı Arısan isimli safkan, E, ilerleyen yaşına rağmen yedi yaşında bu safkan arkadaşlar gerçekten son yarışı, özellikle son e, yarışında çok etkili olduğunu gördüm. Handikap on altı yarışta güzel bir dördüncülük elde etti sevgili yarışseverler. Evet, bugün benim birinci şanslı safkanım olacak yedi numaralı Arısan isimli safkan Müslüm Çelik İdaresi'nde. Yine bir numaralı Bir Ömür. Safkan'da arkadaşlar gerçekten ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Bugün ikinci şanslı safkanımız olacak. Yine iki numaralı Çelikman, sekiz numaralı Bartu Efe bana göre kuponlarda bulunması gereken safkanlardır. Yine altı numaralı Hergele ve form durumunu çok beğendiğim İlbey'in tayı, Asil'in torunu dokuz numaralı Oğulcan'ım güzel ellerde itina ile hazırlanıyor arkadaşlar bu yarışa. Ben dokuz numaralı Oğulcan'ıma da bugün Burak Averbak idaresinde dikkat diyerek sürprize veriyorum ve e, ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında sekiz numaralı Esennur isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağı yine altı on bir dokuz beş dört bir şeklinde olacak. Altılı ganyanın üçüncü ayağında yedi numaralı Magnum Opus isimli safkan sevgili yarışseverler günün banko ismi olacak. Evet, ufak altılı, büyük altılarımızda olduğu gibi ufak altılarda da banko isim olacak. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Koca Vezir, beş numaralı Passion Runner, dört numaralı Silver Orbit, üç numaralı Brother Line ve bu altılıma bir numaralı Tok isimli safkan da yazacağım sevgili yarışseverler ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın beşinci ayağında üç numaralı Orhun Kağan, bir numaralı Daloğlu, altı numaralı Al Sancaklı, iki numaralı Altın Suyu isimli safkanları önereceğim.
Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında yedi numaralı Arısan, bir numaralı Bir Ömür, iki numaralı Çelikman, sekiz numaralı Bartu Efe, altı numaralı Hergele, dokuz numaralı Oğul Canım ve yine çok sürprize on bir numaralı Hançerhan isimli safkanı önereceğim. Ve misli altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Misli altılı ganyan analizlerimde yine altılı ganyanın ilk ayağında sekiz numaralı Esen Nur'u banko isim olarak vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında altı numaralı P K B O, yine on bir numaralı Ergin Kaan, dokuz numaralı Recamor ve beş numaralı Ginger isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında yedi numaralı Magnum Opus Banko ismimiz olacak. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Koca Vezir, beş numaralı Passion Runner, yine dört numaralı Silver Orbit isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın beşinci ayağında üç numaralı Orhun Kaan, bir numaralı Daloğlu ve altı numaralı Alsancaklı isimli safkanlara yer vereceğim. Ve programın kapanış altı ganyanın son ayağı olan son koşuda yedi numaralı Arısan, bir numaralı Bir Ömür ve iki numaralı Çelikman isimli safkanları banko şey üç safkanla değerlendireceğim misli altılılarda. Ve yedili piyasa tahminlerimiz olacak arkadaşlar. Yedili piyasalar biliyorsunuz İstanbul'da programın ikinci koşusuyla start alacak. Yedili piyasanın ilk ayağında ben üç numaralı Nitrox ve iki numaralı Mogavo isimli safkanları ayırt etmeden yazacağım. Evet, yedili piyasamızın ikinci ayağında sekiz numaralı Esen Nur isimli safkanı banko isim olarak vereceğim. Yedili piyasamızın üçüncü ayağı altı numaralı P K B O, on bir numaralı Ergin Kaan, dokuz numaralı Recamur ve beş numaralı Ginger isimli safkanlara yer vereceğim. dört numaralı Derin Diyar'da yazılabilir. Yedili piyasamızın dördüncü ayağında yedi numaralı Magnum Opus Bankomuz olacak. Yedili piyasamızın beşinci ayağında iki numaralı Koca Vezir, yine beş numaralı Passion Runner ve dört numaralı Silver Orbit isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili piyasamızın altıncı ayağında üç numaralı Orhun Kaan, bir numaralı Daloğlu, altı numaralı Alsancaklı şeklinde değerlendireceğim. Ve yedili piyasamızın kapanış koşusu, evet programın sekizinci koşusu olan son ayakta da yedi numaralı Arısan, bir numaralı Bir Ömür ve iki numaralı Çelikman şeklinde değerlendireceğim. Yine bomba arıyorsak sevgili yarışseverler sekiz numaralı Bartu Efe ve dokuz numaralı Oğulcan'da yedili piyasalara sıkıştırılabilecek safkanlardır. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle ücretli WhatsApp grubumuza katılmak, dahil olmak istiyorsanız grubumuz ücretlidir. Tahminlerimi şablon şeklinde atıyorum. Yine attığım şablon içerisinde küçük altılı, normal altılı ve geniş altılı ganyan analizlerim oluyor. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz Videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da okan güner t v et gmail nokta com adresine yine telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle kanalımıza destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten çok hızlı bir şekilde sizler sayesinde yirmi bir binlere geldik. Sizler sayesinde de daha yukarılara çıkacağımıza inanıyorum. Bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun ömürlü, çok güzel bir gün, çok güzel bir yıl temenni ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.